Merhaba arkadaşlar, ben Team Villager'dan ve Game Over'dan Fuat. Yanlış söyledim. Merhaba arkadaşlar, ben Game Over'dan ve Team Villager'dan Fuat. Bugün tasarımcılar arasında çekiliş yapacağız. Çekiliş böyle ki gördüğünüz üzere 4 tane tasarımcımız var. 4 tane tasarımcımız çekiliş olacak. Yani tasarımcılara ait, üyelere ait değil, yani yalnız tasarımcılara ait. Tasarımcılar herkes kendine veya herkes kendine bir tane bir şey, yani tasarım yapacak. Herkes kendine. Çizim de olabilir, yani foto da olabilir. Herkes kendine ne yaparsa yapsın ama yani tasarım olsun. Sonra onlar bana Skype'da o fotoyu atacak ve ben o tasarımları time koyacağım. Timin üyeleri ise yorumlarda yazacak kim daha güzel tasarım yapmış. En güzel tasarımı yapan baş tasarımcılarda olacak. Yani bir üstü olacak. Baş tasarımcılarda ekleyeceğim onu. Ve baş tasarımcı olan, yani kazanan arkadaş vasıfsız oyunculara veya Bandit Gamer'a veya Oyun Dağı'na veya Zena oyuna veya dolaptaki oyuncuya bir tane tasarım yapacak. Yani küçük kanala yardım edecek. Ama daha onun için de iyiliği için var. Yani baş tasarımcı olacak. Arkadaşlar, tasarımcılara ait tasarımcılar lütfen izleyin ve birazdan lütfen Skype'da olursanız ve Skype'da bana cevap verirseniz sevinirim. Sizinle bir çağrı yapacağım. Bugünlük bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.